Şimdi dinin sahibi Allah. Önceki derslerde de gördük. Cenab-ı Allah zaten tevhid diyoruz buna. Dininde kendisine hiçbir şeyin ortak koşulmamasını istiyor. Otorite bir tek Allah. Allah'a ve Resulüne itaat edin ayetleri var. Bu, bu da yanlış anlaşılıyor maalesef. Resul kelimesini hep peygamber olarak çeviriyorlar meallerde. Bu da Allah'a ve peygamberine itaat edin olarak anlaşılıyor. E peygamber bugün yok. O zaman hadislere itaat edilir olarak anlaşılıyor. Tabi buradan bir kapı açılınca da bu sefer tasavvuf ehli işin içine giriyor. Diyor ki peygamber hayattayken ümmetini gözetiyordu. Onlara öğretmenlik yapıyordu. E şimdi Allah Resulü hayatta değil, onun yerine gelen veliler, mürşidi kamiller bu görevi üstlenmiştir. Allah'a ve Resulüne itaat et ayetlerini Allah'a ve mürşitlere itaat edin olarak algılıyorlar. Maalesef ümmete de bu şekilde lanse ettiriliyor ve Allah'tan başka otorite peydahlanmış oluyor ve kendilerine adeta kul, köle yapıyorlar. Şimdi öncelikle Allahü Teala bu konu hakkında ne söylüyor Kur'an'da bize? Çok ayet var. Birkaç tanesini okuyacağım. Zümer suresi ikinci ayet. Biz bu kitabı sana hak ile indirdik. Bu hak ile ifadesi de birçok ayette vardır. Yani hak olan dosdoğru bilgi bu kitabın içindedir. Biz fıkhımızı da itikadımızı da sadece Allah'ın kitabından almak zorundayız. Ayet bununla, bununla ilgili çok açık. Daha birçok ayet vardır bununla alakalı. Zaten tevhid diyoruz ya, tevhid Allah da başka otorite, dinde başka otoriteyi kabul etmez. Bu tevhidi bozar. Buna da zaten şirk deniyor. Yani Allah'ın nebileri bile dinde otorite değildir. Allah'ın emirlerini e, bize tebliğ ederler. Nasıl yaşanacağın konusunda da bize örnek olurlar. Vazife bu. Şimdi Zümer suresi ikinci ayet ne dedik? Biz bu kitabı sana hak ile indirdik. Sen dini yalnız Allah'a halis kılarak ona kulluk et. Bakın ifade bu. Dini yalnız Allah'a halis kılarak. Bu ne demek? Yani Allah'a halis din demek, yani başka herhangi bir otorite bu dinde konuşma hakkı yok. Öyle bir yetkisi yok. Kur'an'ı açıklama konusunda bile yetkileri yok.